Gayet başarılı, gayet güzel, derdini başarılı biçimde anlatan bir film olarak buldum. Bir taraftan bir dönemi çok iyi anlatıyor aslında. Bir taraftan işte bölgenin halkının samimiyetini, oradaki güncel hayatı harika bir şekilde anlatıyor. Ben gayet eğlendim. Bir tarafıyla da sonuna doğru hüzne gark oluyor insanlar.
Harika bir filmdi, çok duygusaldı. Ya ben Yüksel'in filmlerini çok seviyorum, Yüksel Aksu'nun. Çünkü her sahnesinde, her anında filmin içinde gibi hissediyorsun kendini. O anı, o duyguyu sana sonsuz yaşatıyor. Bir de ben İzmirliyim. Ula'da geçiyor. O şiveye çok alışkınım. Çok duygulandım, çok güzeldi.
Çok beğendim. Yani kelime bulamıyorum ifade edecek. O kadar beğendim ki benim yani herhalde son 20 yılda seyrettiğim en güzel filmdi. Ellerine sağlık herkesin. Yüksel'i özellikle çok kutluyorum. Cem müthişti, çocuk müthişti, bütün herkes, bütün Ula halkı müthişti. Yani bu film bu ülkede eğer bir 10 milyon seyirci yapmayacaksa bu mesleği bırakmak lazım diye düşünüyorum. Çok güzeldi yani. İfade edecek şey bulamıyorum. İnanılmaz güzeldi yani.
Ben zaten Yüksel'in çok seviyorum filmlerini. Oradaki o insan, Ege insanının anlatışını, o topraktaki hani o orada yaşayanları kullanmasını, oyuncu olarak da kullanıyor çünkü. Bayılıyorum yani, o kadar güzel ki. Ve tabii hani filmin sonunda ben çok fenaydım, bittim yani. Çok dayanmak mümkün değil yani, çok acı. Bir de bizim dönemimiz olduğu için daha çok o zamanlar yani o kadar çok yere götürdü ki.
Unuttuğumuz bir sürü şeyi hatırlatan, hatta hatırlamayı hatırlatan bir film seyrettim ben hakikaten. Şimdi dönem itibariyle o dönemde çocuktuk, hatta yetişkinliğe doğru gidiyorduk ama neyin ne olduğunu idrak edemiyorduk. Sonradan anlamıştık. Şimdiki bizim kuşağın çok bildiği, bir önceki kuşağın hiç bilmediği, bizden önceki kuşağın da hatırlayıp hayıflandığı bir dönemin çok samimi bir şekilde anlattığı bir filmi izlemekten dolayı son derece keyifliyim ben.
Çok beğendim filmi, gerçekten çok beğendim. Hem güldüm hem ağladım, hüzünlendim. Çok güzel bir anlatımdı.
Çok ağladım. Çok da güldüm. Yani ben çok beğendim filmi. 2-3 bakımdan beğendim. Bir tanesi tabii ben Ege'liyim. Ayrıca filmin çekildiği Ula'yı çok iyi biliyorum. Ula'ya çok yakın yerde benim küçük bir evim var Akbük'te. Egeliliği çok güzel anlatmış film.
İzledim ama hala Etkisini üzerimden atabilmiş değilim. Çok etkilendim, çok ağladım. Çok güzel bir film. Film yani tamamen bir film bu. Her şeyiyle film. Hala etkisindeyim. Ne diyeceğimi de bilemiyorum pek fazla ama Cem Yılmaz inanılmaz bir oyunculuk sergilemiş. O zaten benim hani söyleyebileceğim bir şey değil ama ben bir izleyen olarak söylüyorum.
Ya çok acayipti çünkü şöyle bir şey var. Bir kere böyle 80'lerde yaşamış bir çocuk olarak bir kere acayip eğlendim. Çok çok duygulandım, güldüm. Böyle bir götürdü böyle çocukluğuma, tokatladı geri getirdi. Açık söylemek gerekirse öyle. Hakikaten nefis bir film olmuş. Biraz hani hem güldürdü hem üzdü. Çok böyle spoiler vermek istemiyorum ama bir yandan da çok mutlu oldum.
Film gerçekten çok güzeldi. Ben sonuna doğru bir başladım ağlamaya. Ondan sonra zor attım kendimi dışarı. Gerçekten çok duygusal, çok çok güzel bir filmdi.
Hikaye çok damar bir hikaye. Bence çok güzel bir iş olmuş. Yani yönetmen arkadaşım olduğu için söylemiyorum ama Yüksel Aksu bayağı kendiyle bir yarışa girmiş. Yarıştan da galip çıktığını çok net söyleyebilirim. Oyuncular acayip inanmışlar hikayeye bence. Bence acayip nefis bir kolektif bir çalışma var ortada. Ümit ediyorum ki seyirci de bizim aldığımız keyfi alır.
Çok beğendim filmi. Çok yani güldük, ağladık. Sonu bayağı ağladım ben. Naif bir film. Hem eğlendik işte. Hem de çok da güzel filmler çekiliyor son zamanlarda ama son günlerde seyrettiğim en güzel filmlerden bir tanesi. Şans açık olsun inşallah.
Çok beğendim. İki sebep. Yani birincisi tabii sinematografisi ve senaryosuyla çok beğendim. İkincisi bütün çocukluk anılarımın her bir karesinin tekrar gözümde teker teker canlanması sebebiyle çok beğendim. Yani o günlere gittim. 1970'li yıllara gittim. Yüksel'in zaten özellikle kendi yöresinin insanı ama Anadolu insanını çok iyi tanıyan, bilen onlardan biri ve onların sesi olabilmeyi becermiş, başarmış bir yanı var sinemacı olarak.
Güldüm, düşündüm, ağladım. Bu üç duyguyu bana yaşattığı için bütün herkese, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sevgili Yüksel çok zoru başarmış. Bizim toplumumuzda çocuğun dilini sinemada anlatmak çok zordur. Yani beyaz perdede çocuğun kullanıldığı diyorum özellikle, pek çok film görüyoruz. Ama çocuğun dünyasını anlayabilmiş, çocuğun dünyasını yansıtabilmiş başarılı örnekler pek yok. Benim izlediğim çocuk konulu filmler arasındaki en başarılı olanların belki de ilki, hatta ilk sırada izlediğim bu film geliyor.
Çok harika bir şey olmuş. İnşallah karşılığını fazlasıyla bulur. Gişede, sinemada, artık gideceği her yerde.
Öyle bir film olmuş yani.
Yani biraz gözlerim dolu dolu zaten şu anda. Çok güzel filmdi. Yani beklediğimin ötesinde bir filmdi. Ben çok etkilendim şu anda. O yüzden böyle kelimeleri de şey seçiyorum.
Ya çok güzel bir film olmuş. Oyuncu arkadaşlar da çok iyi oynamışlar. Ya unuttuğumuz, yani şimdiki gençler pek bilmez ama unuttuğumuz yani bir sürü şeyi tekrar hatırlattı bize. Yani aslında hem negatif hem pozitif olarak bir şeyleri hatırladık.
Çok güzel. Çok güzel. Filmde her şey var. Dram var. Gülme var. Gerçek bir film olmuş. Çok başarılı gördüm. Sonunda biraz duygusallığı da fazlaydı.
Sıcak güzel bir aile filmi. 7'den 70'e herkes izleyebilir. Çok keyifli, çok her şey var filmin içinde. Komikten her şey var.
Bu devirde bu kadar iyi bir film çıkmadığına inanıyorum. Tabii diğer filmler de güzel fakat bu kadar, evet, bizimkisi özel.
Bizimkisi özel. Bizimkisi özel.
İlk defa bu kadar geniş bir kitleyle buluştu. Sabah da bir basın gösterimiz olmuştu. Şimdi de bu. Herkes çok duygusal ve mutlu ayrıldı. Evet, sonu çok ağlattı insanları ama bir de umut var belli ki herkeste. Bir yandan ağlayıp bir yandan gülümseyerek çıktılar. İnşallah filmin içindeki sıcaklık bütün Türkiye'ye yayılır. Biz de herkesle buluşmuş oluruz.
Bebeğimiz doğdu. Allah'a şükür sağlıklı oldu. Hısım akraba sevdi, okşadı. Ben izledim, vallahi beğendim. Seyredenlere baktım, galiba yalan söylemiyorlarsa beğendiler. 6 aydan fazla bir pratik süreç, ondan önceki fikri süreç nihayete erdi. Bundan sonra seyircinin yeri gelmişken bütün ekibime teşekkür etmeyi, sizden başlayarak bütün ekibime teşekkür etmeyi, yapımcılarım Muzaffer'le Elif'e ve yapım ekibine, sanat ekibine, bütün ekibe teşekkür etmeyi gerçekten borç biliyorum. Bunu bir sıradan kibarlık olarak söylemiyorum. Onlar olmasaydı bu standartta bir film olmazdı. Beklentim takdir, tarihin vicdanına bir tuğla koymak. İnsanlar bakıp geçmiş yılların hazlarını, keyiflerini, kıymetlerini gelecek yıllara evirmeliler, evirirlerse, kötülüklerini de tarihin çöplüğüne atarlarsa bundan mutlu olurum. Bir de ortalamada olsa, gişe yapsa da şu vicdanen yapımcıların harcadığım paraları, benim rüyama harcadıkları parayı en azından bir tap etsek Allah bin bereket versin.